Beni emretmişsiniz hünkârım. Hünkârım, o bizim köyün en yalancı kişisidir. Kendisi köyün en pis ve en ahlaksız kişisidir. Kendisini tüm köy kötü biri olarak bilir. Hayvanları sevmez, ağaçları sevmez. Doğaya oldu mu bildim bilesi zarar verir.
Hikayemizin adı tekrar söylüyoruz. Derviş ve Kuş.
Bir insan yani.
Derviş ve
Kimse onun yanına dahi yaklaşmak istemez. Böyle pis bir
Yeter! Çürümüş. Haydi git. Sen artık onun emrindesin. O kötülediğin kölenin...
Bize toplumdaki ahlaki değerlerin arttırılması.
Yüzü olduğu kadar kalbi de temizdir sultanım. İçi dışı birdir. İnsanlara yardım etmeyi sever, hayvanları seven birisidir.
Hiç kötü huyu yok mu bu adamın?
Yoktur sultanım. Tanıdığımdan beri böyledir o.
Peki anladım. Sen de hamama git. İyice temizlen.
Padişah ne yaparsa yapsın o köleye arkadaşı hakkında kötü bir söz söyletemedi. Nihayet ikinci köle hamamdan geldi.
Sıhhatler olsun. Ne kadar zarif ve latif olmuşsun.
Teşekkürler hünkârım.
Ama keşke arkadaşının da sana söylediği gibi kötü huyların olmasaydı.
Arkasından da iki tane etkinlik yapacaksınız. Boyama yapacaksınız ve hamurlarla. Tekrar hoş geldiniz diyeyim. Ben lafı uzatmayayım. İlçe Milli Eğitim Müdürümüzü buraya davet edeyim.
Değerli şube müdürümüz, okul müdürlerimiz, öğretmen arkadaşlarım, sevgili çocuklar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü etkinliğe hoş geldiniz. Nasıl, sevdiniz mi burayı, bu okulu? Haftada efendim, haftada bir gün gelmek ister misiniz? Tamam. Şimdi biz de Yunusemre İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak anaokulu müdürlerinizle beraber bir protokol yaptık. Bu protokolde dedik ki okul öncesi öğrencilerimiz merkezdeki okullarında bahçeyi, doğayı göremiyorlar. Böyle onları doğayı tanıyabilecekleri, doğayla iç içe olabilecekleri bir yer hazırlayalım. Dolayısıyla kapalı olan bu köy okulumuzu sizlere tahsis ettik. Burada ne yapacaksınız? Değişik atölyelerde çalışacaksınız. Bugün bunun ilk etkinliğini Yunusemre Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürlüğümüz kıssa anlatıcılığıyla sizlere başlayacak. Ve bu masal anlatımıyla, geleneksel çocuk oyunlarıyla ilerleyen dönemde buraya atölyeler yapacağız. İşte çömlek atölyesi gibi yine diğer atölyeleri yapıp sizleri burada daha böyle güzel hem öğrenmenizi geliştireceğiz hem de doğayla iç içe olmanızı sağlayacağız.
Bu projede emek veren başta şube müdürümüz Levent Bey olmak üzere okul müdürlerimize, bugün bize destek olan Anadolu İmam Hatip Lisesi müdürümüz Hakan Pastacı Bey'e ve ekibine, bugün sizlerle konuları anlatacak olan Elif Demirbaş öğretmenimize ve emeği geçen bilfiil tüm herkese ayrıca teşekkür ederim. Bir teşekkür de Kenan Bey'e yapalım. Nerede olursak olsun gelip sizlerle ilgili topluma açık bir şekilde haberlerinizi yapıyor. İnşallah bugün burada hem eğleniriz hem öğreniriz. Eğlenerek öğrenmeye devam edeceğiz. Ben sizleri şu anda siz, Elif Hanım, sizin başlıyorsunuz.
Şöyle müdürüm.
Yunusemre ilçemizdeki yeni 7 anaokulundaki öğrencilerimizin doğayla etkinlik yapmaları amacıyla bir proje yaptık. Oyna, Öğren, Sen de Eğlen projesi kapsamında bugün Yunusemre Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencilerimizin kıssa anlatıcılığı ile ilgili iki kıssayı pandemi şeklinde öğrencilerimizle gösterimi yaptılar. Ve akabinde de şu anda öğrencilerimiz boyama etkinliklerini yapıyorlar. Öğrencilerimiz doğayla baş başa şu andalar. Hem doğayı tanıyorlar, çevreyi tanıyorlar ve doğada öğretmenlerimizle birlikte piknik yaparak bugün köy eğitimlerini Gürle'deki proje etkinliğimiz alanında gerçekleştiriyorlar. Şöyle söyleyelim, biz projemizin ilk etapta başlattık ve geliştirerek proje devam edecek. Daha önce öğrencilerimiz de gelip burada ağaç dikme etkinliği yapmıştık. Bugün de öğrencilerimizi burada gelip etkinliklerle başladık. Yeni düzenlemelerimizle birlikte önümüzdeki eğitim öğretim yılı içerisinde öğrencilerimizin en az haftada bir gün derslerini doğal ortamda, doğal yaşam ortamında yapmalarını sağlamak üzere şu anda çalışmalarımızı devam ediyoruz.
Öncelikle öğrencilerimizin öğrenme ortamlarını doğal yaşama taşımalarını sağlayan, bu projeyi gerçekleştiren Milli Eğitim Müdürümüze, Yıldıray Bey'e teşekkür ediyorum. Bu projeyi yürüttü ve bizleri dahil ettiği için anaokullarına. Yaptığımız etkinliklerle bugün ikinci etkinliğimiz, daha önce fidan dikimi etkinliği yapılmıştı öğrencilerimizle. Bugün de Yunusemre Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürlüğü'nün kısa anlatıcılığı projesinde farklı hikaye etkinlikleri değerler kapsamında çocuklarımızın yaş grubuna indirgeyerek drama şeklinde verildi. Çok faydalı, güzel bir etkinlik oldu. Çocuklarımız için de farklı bir deneyim olmuş oldu. Şu anda da etkinlik sonrasında öğrendiklerine yönelik bir maske yapıyorlar. Kuş maskesi. Faydalı bir etkinlik oldu. Gerçekleştiren müdürlerime ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne tekrar teşekkür ediyorum bu proje için.